Merhaba arkadaşlar, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yeni bir uygulama yapacağız. Yeniden kastım, geçen dersimizde yaptığımız veri depolama işlemlerini daha güzel bir hale getirerek yeni bir uygulama şeklinde sizlere anlatacağım. Geçenki dersimizde yaptığımız işlemi size bir göstereyim. Mesela buraya isim yazdım, Ali. Buraya da 1, 2, 3, 4 yazdım. Kaydet dediğimde sağdaki tuşta bu değerleri görüyorduk. Burada bir veri depolama işlemimiz vardı. Şimdi ise biraz kodumuz üzerinde değişiklik yapalım. Sadece JavaScript sayfası üzerinde değişiklik yapacağız. Mesela display'deki bunu yok ettim. Burada document, burada yeni bir kod yazıyorum. Document.getElement by id, ID'miz, şuradaki ID'leri düzeltiyorum. Tek tırnak olacak bunlar arkadaşlar. Yazdım. Buradaki ID'miz 1 olacak. Ayrıca biz bu ID'deki değeri değiştirmek istiyorsak value özellik atıyoruz. Nokta value yazıyoruz ve eşittir çift tırnak. Burada bir yeni değer atadık. Boş bir değer bu. Şimdi ikinci bir değişkenimiz vardı. Onun için de aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Value eşittir çift tırnak. Buraya da to yazıyorum.
Daha sonra display fonksiyonuma geliyorum. Buradan şu kısmı siliyorum arkadaşlar. Burada write box nokta inner HTML kodumla ekrana boş bir değer yazdırıyorum. Daha sonra bir tane döngü oluşturalım arkadaşlar. Değerlerimiz döngü içinde dönecek. Burada bir değişken oluşturuyorum. X sıfırdan başlıyor parametrelerimiz. X küçüktür session, şuradaki değerimiz arkadaşlar. Şurada bir değişken oluşturmuştuk. Onu buraya kopyalıyorum. Bu değişkenimizin uzunluğunu alacağım ve x'imizi arttıracağım. X'imi sıfırdan başlattım burada. Ne zamana kadar işlem devam edecek? Session storage'daki değişkenimdeki uzunluk kadar devam edecek. Uzunluğunu belirttik orada. Burada yeni bir değişken oluşturuyorum A adında. Session storage nokta key. Key bizim burada kullandığımız yeni bir metot. Yeni değerleri key'de tutmak için. Yeni değerimiz ne oluyor burada? X. Yeni değerimizi key metodumuzda tutarak ekrana yazdırmaya yarıyor. Daha sonra B diye bir değişken tanımlayalım. Session storage değişkenimizi yazdım ve get item metodumuz bize az önce içinde x değerini tutan değişkenimizi çağırsın. Ekranda iki tane değerimiz vardı. 1 ve 2 diye. Şu gördüğünüz ilk kutucuk A, ikinci kutucuk da B olacak. Biz burada onları belirledik. Şimdi ekrana yazdırma kısmını yazacağım. Write box değişkenimiz nokta inner HTML. Biz burada bir döngü oluşturmuştuk.
Burada devam ediyoruz işlemimize. İlk değişkenimiz A idi. Artı çift tırnak içinde eksi işaretimiz artı ikinci değerimiz artı boşluk bırakacağım. BR etiketini kullanıyorum burada. Ve bizim döngümüzde değerleri sürekli göstermek istiyoruz. Mesela Ali 1 2 3 4 yazdık. Kaydet dedik. Gitti. Buraya Veli 1 2 3 yazdık. Bu veli değerini de şu iki değerle bu iki değerin altına yazdırmak istiyoruz. Ama burada gördüğünüz gibi yazdıramıyorduk. Biz bunun için burada artı parametremizi yazdık. Save edelim. Source kodumun içinden çalıştıralım. Ne yazalım? ASD 12 yazdık. ASD 12 yazdı. Veli 21 ya da 32 olsun. 32 yazalım. Kaydettiğimizde altına yazdırdı. Bir iki değer daha yazdıralım böyle. Alfabetik olarak yazdırıyor. Mesela Bolu yazalım. 64 yazalım. Gördüğünüz gibi alfabetik olarak verilerimiz depolanıyor burada. Bir şeyler deneyeceğim. Google'a döndüm. Az önceki sayfamıza geri dönüyorum. Ne yazalım? Siber Akademi yazalım. 4 yazalım. Kaydet diyelim. Gördüğünüz gibi verilerimiz silinmiyor. Sayfamızı kapamadıktan sonra. Kapadığımızda, çalıştırdığımızda Ahmet 1 2 3 4 yazdığımda gördüğünüz gibi önceki verilerimiz kapanmıştı. Tarayıcımızı kapamadıktan sonra verilerimiz kayıtlı olarak arka planda depolanıyor. Bugünkü örneğimiz böyleydi arkadaşlar. Siz de kodları yazarak çalışırsanız daha verimli olur. İyi çalışmalar. Görüşürüz.